Ben bazı Instagram reklamlarında görüyorum. Saçlarınız diyor kopuyor mu diyor, kadın böyle yapıyor. Ya böyle zaten kopar ki. Geri zekalı mısınız yani? Bunu yapmaya gerek yok. <laughs> Yapacağın şey şu. Saçın uçlarından tarayacaksın. Bu kadar. İşte ben, işte San Kuaför, işte Yusuf Yalmancı ve Recep Kolay.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Önümüz bayram biliyorsunuz. Herkesin, tüm çalışanların, tüm sevdiklerimin Ramazan bayramını kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Ben sözlerime başlamadan önce hemen şuradan bizi takip etmeyi unutmayın. Gönderi bildirimlerini açın ve bizi San Kuaför Instagram hesabından takip etmeyi unutmayın. Ve yine sözlerime başlamadan önce size salonlarımızı sayalım. San Kuaför Ataşehir, San Kuaför Nişantaşı, San Kuaför Bahçeşehir, San Kuaför Florya, San Kuaför Pendik, San Kuaför Tuzla, San Kuaför Bursa, San Kuaför Mersin, San Kuaför Ankara, San Kuaför İzmit. Var başka saymadığımız. Tüm ortaklarımıza, tüm çalışanlarımıza ve bizi ziyaret eden tüm misafirlerimize, bizi takip eden tüm takipçilerimize, meslektaşlarımıza, görev yapan askerlere, polislere, sağlık çalışanlarına, herkese selamlar.
Aynen, aynen.
Herkesin bayramını kutluyoruz. İnşallah böyle buruk bir bayram bir sonraki bayramlarımıza kavuşmamızı sağlar. Bu süreci en güzel şekilde atlatabilmemiz için kurallara en iyi şekilde uymalıyız.
Evet, kurallara uyalım.
Maskemizi takmalıyız ve sosyal mesafemizi en iyi şekilde korumalıyız. Arkadaşlar bize hep soruyorsunuz ben hangi fırçayı alayım, hangi fırça daha iyi, hangi fırça benim saçıma çok iyi gelir, fırça elektriklendirir mi, saçı yakar mı, saçı koparır mı? Bu tip sorularınızın hepsine çözüm niteliğinde fırça tanıtacağız. Yani bir markayı, bir markanın reklamını yapmayacağız. Kullandığımız salonda kullandığımız fırçaları anlatacağız. Hadi isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, maskemi çıkaracağım çünkü şu an tek kaldım. Recep Bey'i gönderdim bayram mesajını aldıktan sonra. Maskemi çıkardım çünkü benim etrafımda şu an bana temas edecek kimse yok. Şimdi arkadaşlar bir tarak, bir maşa alırken neye dikkat etmelisiniz? Bunu anlatacağım. Bir, ilk aşama saç açma tarağı. Bize biliyorsun hijyen kuralları dolayısıyla taraklarımızı dezenfekte ettikten sonra streçe sarıyoruz ve dolayısıyla da streçli oluyor. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle bir tarak. Uçlarında top olmayacak. Bakın şu uçlarında top olmayacak. Toplu olursa o saçı açamazsınız. Ve mutlaka ve mutlaka şu İçinde, bakın şu içinde yakından çekiyorsa eğer bir tane delik var. Delikli olanlardan alacaksınız. Neden? Hem saçınızda esnesin hem de içine su kaçtığı zaman bu kanallardan içine gidiyor ve şöyle yaptığınızda dökülüyor. Dolayısıyla mutlaka bir su gideri olması gerekiyor. Taraklarda hepsinde vardır genelde ama olmayanlar da var. Dışında top olmayacak ve mutlaka su gideri olacak. Böyle bir saçı nasıl tarayacaksınız? Ben bazı Instagram reklamlarında görüyorum. Saçlarınız diyor kopuyor mu diyor. Kadın böyle yapıyor. Ya böyle zaten kopar ki. Geri zekalı mısınız yani? Bunu yapmaya gerek yok. <laughs> Yapacağın şey şu. Saçın uçlarından tarayacaksın. Bu kadar. Bu kadar. Çok basit. Yavaş yavaş yukarıya çıkacaksınız arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarıya çıkacaksınız. Bakın. Yavaş yavaş yukarıya çıkacaksınız. Saçı böyle geri zekalı gibi taramanın hiçbir anlamı yok yani. Bu zaten saçınıza da zarar verir. Dolayısıyla saçlarınızı mutlaka ve mutlaka yumuşak. Mesela şurada açılmayan bir taraf var. Tutun bu saçı şöyle açın. Niye böyle yapıyor? Bir anda bitsin uğraşmayayım diye böyle tutuyor. Çat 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 çat. Saçı üstten taramaya çalışıyor. Saçı üstten tarayamazsınız. Saçı uçlardan tarayacaksınız. Saça krem yaptıktan sonra uçlarını, uçlarını yapacaksınız zaten. Uçlar açıldıktan sonra geri kalanı açılır. Yani düşün bir on tane düğüm attığını düşün. Düğümü ortadan açamazsın. Uçtan açabilirsin. Dolayısıyla da evde yıkadığımızda tamamen saç karışır ve şu an bak buradaki görüntü olur. Ondan sonra vay efendim saçları dökülüyor, hemen Instagram'a gireyim de bir tane saç dökülmeyi önleyici sorayım. Yusuf Bey, Yusuf Bey saçları dökülüyor. Hangi ürünü almalıyım? Böyle olmaz. Artık size ürün önermekten anam ağladı. Hiç parasını kazanmadığım bir şeyi önermek zorunda kalıyorum. Yapmayın. Ne diyorsam onu yapın ya. Basit. Bakın basit. Çok kolay. Arkadaşlar basit bir şekilde tarayacaksınız saçınızı, bu kadar. Ve yapabiliyorsanız saçınızı dörde ayırın. Şöyle şuradan kulak hizanızdan ayırın saçı ikiye. Yani şöyle ikiye ayırdınız. Bakın burası bir tutam. Eğer bunu ilk aşamayı şuradan yaparsanız olmaz. Yine burayı da kulak hizasından, yine arkayı da şöyle başınızı öne eğin. Tam ense kökünüzden ortalayın ve ikiye ayırın. Bunu da aynı şekilde şu içten yavaş yavaş ama uçtan tarayın. Tamam mı? Uçtan yukarıya doğru tarayacaksınız. En son saçınızın tam dipten tarandığına emin olmak için tamamen tarayabilirsiniz. Çünkü uçları açıldığı için artık böyle bir probleminiz kalmayacak. Bu tarağa geçiyorum artık. Bu tarakla imtihanınızı biliyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci tarağa geçiyorum. Arkadaşlar yine elimde bir fırçamız var. Şöyle onu da açalım.
Bu benim asla vazgeçemediğim, nereden baksanız on yıldır kullandığım Pro Thermal Antistatik diye bir fırça. Bu fırçanın özelliği şu. Bu fırçayla saçınıza fön çektirdiğinizde asla elektriklenmez. Neden elektriklenmez? Metal olduğu için ve kıl yapılarının özel bir maddeden yapıyorlar. Yani domuz kılı diyorlar ama domuz kılı değildir yani. Domuz kılı sertliğinde bir telle yapıyorlar. Asla ısıda erimez ama tabii çok ısı tutarsanız tabii ki erir de. Saçınıza hem alttan hem üstten ısı verdiği için dalgaların iyi tutmasını sağlar. Telleri çok sıkı olduğu için daha güzel bir fön deneyimi yaşatır. Bu elimdeki T yirmi beş formatı. Bunları nereden alabilirsiniz? Sadece kuaför marketlerde var. Hala var mı bilmiyorum. Bazı yerler satıyor. Zazan'da bulabilirsiniz isterseniz. Her zaman oraya gönderiyorum. Şöyle, şöyle bir altında ayrıcı da var. Saçınızı ayırmak isterseniz, saçınızı işte şuradan şöyle ayırmak isterseniz gibi çok pratik kullanabileceğiniz bir şişli tarak işlemi gören bir noktası da var. Eğer metal bir fırça alacaksanız mutlaka şu şekilde bir fırça alın ki saçlarınız elektriklenmesin ve bu tip fırçayla saçınızı asla şu eriyen noktaların saçınıza yapışmasını engellerseniz bir de yanık yanık böyle ya da plastik kokusu saçınıza oluşmaz. Evet, bu fırçanın özelliğini anlatacağım. Şimdi eğer bu fırçayla fön çekerseniz bebek saçlarınıza fön çekebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü diğer fırçaları bebek saçlarınıza sürdüğünüzde etki etmez. Bakın şunu işte burada varsa bebek saçınız, bebek saçlarınıza bunlarla bu fırçayla şekil verebilirsiniz. Bu fırçayla işte şöyle ucundan tutup şuradan şöyle arkadaşlar parmağınızla, fırça küçük olduğu için parmağınızla o bebek saçlarınızı sardığınızda ısıyı tutun ve diğer saçlarınızın arasına girmesini sağlayın. Dolayısıyla az önceki anlattığım tüm özellikler yine bu fırçada da var ama bebek saçlarınız için muhteşem bir fırça. Markası yeniden söylüyorum. Pro Thermal Antistatik. Antistatik arkadaşlar. İnşallah bu firmanın sahibi bana bir reklam parası gönderir. Hesap numaramı alt tarafa yazıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz fırçayı almanıza gerek yok. Neden? Çünkü dişleri çok sıkı. Siz bununla fön çekemezsiniz. Bununla kuaförler çeker. Yani fırça seçimini yaparken mutlaka bunun gibi dişleri biraz daha buna göre seyrek fırçalar alırsanız daha çok işe yarar. Ve saçlarınızın daha parlak gözükmesini istiyorsanız fön çekerken arkadaşlar şunu yapın. Burada ısıyı verdiniz ya mesela. Parmağınızla, parmağınızla bastırın, ısıyı öyle verin. Parmağınızla bastıracaksınız, ısıyı öyle vereceksiniz. Nasıl yani? Şu şekilde arkadaşlar şuradan parmağınızı bastırın fönü tutarken. Ne kadar çok fönü saçtan uzak tutarsanız saçınız o kadar daha parlak olacak. Çünkü yakına yaklaştırdığınızda fırçayı eritiyorsunuz. Fırça kendinden geçiyor. Bakın mesela bizim kullandığımız fırça erimemiş ama yamulmaya, yamulmaya başlamış. Dolayısıyla da parmağınızla şu şekilde bastırın. Mesela saçı aldınız. Diyelim ki bunu aldınız arkadaşlar.
Bakın, saçın daha parlak ve e, güzel durmasını istiyorsanız ve fönünüzün kalıcı olmasını istiyorsanız mutlaka fönü basarken uzaktan tutacaksınız ve saça bastıracaksınız. Mutlaka ısıyı buraya veriyorsunuz ya. Bu da fırçanın telleri dayanıklı bir plastikten olduğu için ısıyı daha iyi alıyor ve dolayısıyla siz uzaktan tuttuğunuzda iki taraftan ısınacağı için ve bastırdığınız için saçın telleri fırçanın içine daha iyi girecek ve daha iyi sonuç alacaksınız. Yani saçınıza aslında daha iyi bir tarama yapmış olacaksınız. Buna dikkat edin. Eğer böyle bir fırça alacaksınız da bunun markası Rodeo arkadaşlar. Bu genelde saça hacim vermek için yapılır. Saçınıza nasıl hacim verirsiniz bunda? Tam iki kaşınızın ortasından şu şekilde tutun ya da şöyle de yapabilirsiniz. Bunu ayırdığınızda fırçayı tam şuraya dibine oturtacaksınız ve saçı şöyle bastırın. Yani siz kendi ev ortamında ancak onu yaparsınız. Şöyle gösteriyorum Pakize'nin saçlarında. Bakın bunu alacaksınız, tamam mı? Şöyle bastırın. Bakın bastırın. Burada fönü şuraya vurursanız tam dip kısmına burada iz olur. Bakın şöyle bir iz olur. Her zaman fönü şu uç kısmına, bakın tam buraya vuracaksınız ısıyı. Buraya vurduğunuzda burası da ısınacağı için ve mutlaka eğer saçınızın önlerine ya da herhangi bir noktasına hacim vermek istiyorsanız fırçayı çok az, çok az çevireceksiniz. Şu şekilde bakın. Aldınız bunu, tarayın. Bakın tarayın. Yaptınız ya. Fönü buraya verdiniz. Sadece şu bilek hareketini yapacaksınız. Bakın bileğimi gösteriyorum. Bakın bu kadar. Gördünüz mü? Bu hareketi yaptığınızda şu an bile görüyor musunuz nasıl hacim duruyor? Hiç ısı kullanmadım, hiçbir şey kullanmadım. Daha sonra bunu kaldırın yukarı. Kaldırabildiğiniz kadar yukarı. Ve yine fönü tutarken mutlaka şu uç kısma tutacaksınız, tamam mı? Pakize'nin saçlarını biz öyle yapıyoruz. Tuttunuz. Bunu saçınızın mesela diyelim ki burası basık oluyor, burası hacimli duruyor. O zaman burası için de geçerli. Getireceksiniz bunu arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Burayı da ayıracaksınız yine. Mutlaka ayrımınızın düzgün olması gerekiyor. Saçınızın şu tepe kısımlarına hacim vermek istiyorsanız bu saçı yine tepeye kaldıracaksınız. Bakın havaya kaldırın mutlaka saçı. Ve fırçayı oturtturun. Isıyı vurdunuz, hafif çevirdiniz ve bekletin. bir, iki, üç saniye. Daha sonra yukarıya doğru hacimli bir şekilde saçınızı fön çekerseniz hem saçınız hacimli olur hem de kafanıza yapışmadığı için yağlanma olmaz, kaşıntı olmaz, kepeklenme olmaz. Saçınız hava alır ve her zamankinden daha hacimli ve daha güzel durur. Bunu da geçtiğimize göre bir de size almayacağınız fırçalar arasında en berbatını göstereceğim. Arkadaşlar bakın az önceki fırçadan daha da yoğun bir fırça bu. Bunun hiçbir özelliği yok. Almayın.
Çöp bu. Ama bunun şöyle bir özelliği var. Bakın şuradaki plastikler var ya. Normalde bu tahtadan elimizde krem varsa ya da o an terlediyse, ıslaksa döner, kayar. Ama şu plastikler sıktığımızda fırçanın elimize daha kolay dönmesini sağlar. Tek özelliği bu. Onun haricinde hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ama biz kuaförler bunları çok rahat kullanabiliyoruz yani. Genelde eğer saçınızda aşırı bir düzlük istiyorsanız böyle iki tane bir fırçaya ihtiyacınız olacak. Bu iki fırçayı nasıl kullanacaksınız? Saçınızda pres yaptığınızda yıpranacağını, yanacağını, kopacağını düşünüyorsanız bu fırçalarla nasıl düzleştireceksiniz? Bakın gösteriyorum. Diyelim ki burayı taradınız. Bakın bu fırçayı koydunuz. Bu fırçayı da koyun, tamam mı? Bakın gösteriyorum. Bu fırçayı da koydunuz. Tam ısıyı saçın bittiği noktaya tutacaksınız. Bakın bu kadar. Yani fönü tuttunuz yavaş yavaş, zaten ısıyı verdikçe o açılacak. Yavaş yavaş indireceksiniz. Sonuna kadar indirin fön makinesini ve saçınızın iki üç gün dümdüz kalmasını, hatta toplasanız bile açtığınızda yine dümdüz kalmasını sağlar. Dolayısıyla evde presiniz yoksa evde fırçayla herhangi bir fırçayı iki, ikiye katlayarak da yapabilirsiniz. Profesyonel fırçaların hepsinin özelliği aynıdır. Eğer ikisini birden tutamıyorsanız şöyle yapın. Şöyle yapıp göstereyim. Buradan saçınızı tutturdunuz. Bunu da bakın şuradan tutturun. Buradan tutturup fön çekemeyeceğiniz için şuradan tutturacaksınız. Şu parmağınıza böyle bastıracaksınız fırçaya, tamam mı? Bakın. Ya da şöyle. Böyle bastıracaksınız. Bakın arada hiç es yok. Dolayısıyla fön makinesini de tutacaksınız ve aşağı kadar yavaş yavaş saçınıza şekil verip daha uzun süre kalıcılığını sağlayabilirsiniz. Marketteki satılan fırçalarla bu fırçalar arasındaki fark nedir arkadaşlar? Markette satılan fırçaların evet ahşap güzel ama kılları, kıl yapıları plastik olduğu için ısıyı verdiğinizde hemen eriyecektir. Dolayısıyla da kuaför fırçaları Rodeo var, bir de Pro Termal var. Bunları alacaksınız arkadaşlar. Evde saçınıza fön çekerken yaşayacağınız tüm problemlerin önüne geçmiş olacaksınız ve saçınızda asla elektriklenme, yağlanma, işte kırılma gibi şeyler olmamış olacak. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, yediğim linçlerden sonra geri vites yapmak zorunda kaldım. <laughs> Beni kimse geri vites yaptıramaz. Ben her zaman ileri giderim. Eğer videomuzu beğendiyseniz, içeriğimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Son olarak en başta saydığım San Kuaför salonlarını, size en yakın San Kuaför salonlarını takip etmeyi ve ziyaret etmeyi unutmayın. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kamera arkasındaki tüm ekibimize de çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Yusuf Bey, Yusuf Bey, taranmıyor mu saç?